Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni ürünlerle makyaj yapacağız. Bir marka vardı uzun zamandır incelemeyi istediğim, elimde bazı ürünleri olan bir markaydı. Daha önceki yurt dışı alışverişim videosunda sizlere göstermiştim. Rose Inc markasına ait olan ürünleri. Şimdi bunlarla ilgili elimde olan tüm ürünleri bu video içerisinde inceleyeceğiz. Aynı zamanda yine başka yabancı markalar da var bu video içerisinde deneyeceğimiz. Hazırsanız hemen videomuza başlayalım bence. Başlamadan önce kanalıma yeni geldiyseniz aşağıdan abone olursanız ve bu videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Aynı zamanda aşağıdaki zil işaretine basarsanız her hafta çarşamba ve pazar günleri düzenli olarak yayınladığım videolardan ben video yayınladıkça size de bir bildirim gelmiş olacak. Şimdi hemen videomuza başlayabiliriz. Evet, şimdi elimdeki ürünlerden önce bahsetmek istiyorum. Rose Inc markasına ait öncelikle bir allık almıştım. Bu allığı ve bu ürünlerin hiçbirisini daha önceden kullanmadım. Bu videoda ilk kez sizlerle birlikte izlenimleri paylaşabilmek adına ben de ilk kez deneyeceğim bu video içerisinde. O yüzden uzun süredir de böyle paketleriyle tutuyorum. İlk izlenim sizlerle olması için çok da heyecanla bekliyordum ürünleri kullanmak için. Allıkları, krem allıkları özellikle çok popülerleşen, krem ürünlerinin kalitesi, formülasyonlarıyla çok beğenilen ürünler. Elimde iki tane allığı var. Bu bir tanesi tek olarak aldığım Azalea rengi. Rosie Huntington-Whiteley'nin de favorisi olan bu allığı ben de açıkçası çok merak ediyordum. Azalea rengi çok ilginç. Böyle birazcık daha benim normalde kullanmadığım renklerden daha koyu bir ton. Onun dışında bir tane böyle deneme boy ama epeyce de kullanabilecek 5 mililitrelik boyda Skin Enhance adında cilt için uygulanabilecek böyle serum fondöten arası kapsül fondöten olan bir ürün var. Ten ürünü var. Aynı zamanda böyle bir kutu almıştım. İçerisinde 3 tane farklı ruju var. Bir de büyük bir kutu, bu dönem dönem çıkan kutularından almıştım. Bu kutu içerisinde de yine bir krem allığı, bir ruju, bir highlighter'ı var. Bir de böyle özel bir paket ambalajı, kendi içerisinde taşınabilecek küçük bir çantası da var. Şimdi bu ürünlerin hepsini sırasıyla deneyeceğiz. Onun dışında Westman Atelier markasına ait olan bir tane bronzer'ım, bir de highlighter'ım var ama highlighter oradakini denemek istiyorum. Bunu yine başka bir videoda da kullanabiliriz. Bir de Sweed markasına ait olan bir maskaram var, kullanacağım. Şimdi bunların hepsini uygulayacağız. Sırasıyla o zaman hemen başlayalım. Öncelikle ten ürünüyle bence başlayalım. Bu mini boy ten ürünüyle. Bu serum kapsül fondöten olarak geçen ürünlerden. Aslına bakarsanız içerikleri oldukça başarılı. Bir cilt bakım ürünü gibi. Çünkü içeriklerine baktığımda içerisinde hem hyaluronik asit hem peptitler bulunan çok başarılı bir ürün. Benim elimdeki deneme boy ürün, yani yaptığım alışverişle elime geçen ürünlerden bir tanesiydi. Bu 40 numarası olması da benim için avantaj oldu. İyi ki deneme boyda böyle koyu bir renk gelmemiş diye sevindim. Ürünle ilgili bilgi vermek istiyorum size şimdi. 10 numaradan onar onar artarak giden bir renk skalası var. Bu arada ekrana da koyacağım renklerini.
10 numaradan 140'a kadar devam ediyor. Dediğim gibi onar onar atlayarak. 10 ile 40 arasındakiler daha açık tenler için. Bu elimdeki 40 olan numarası Light to Medium Skin Tone olarak geçiyor. Natural Undertone, yani nötral alt tonlu olan ciltlere gidebilecek açıktan, yani light'tan birazcık daha medium'a doğru kayan bir renk olarak gösteriyor. Ama elimin üzerinde ben bunu video öncesinde minicik bir parça denediğimde koyu kalmadığını gözlemledim. İçerisinde squalen, hyaluronik asit ve peptitler bulunuyor. E vitamini var. Bunun dışında içerisinde nem çekme özelliği güzel olan gliserin var. Yani bir nevi serum yapmışlar ama renkli bir serum gibi olmuş gibi geldi gözüme benim içerikler bakımından. Şimdi hemen bunu uygulayalım bence. Şöyle gösterirsem size minik içerisinde kapsüller olan böyle bir ürün. Şimdi bunu deneyerek de bakalım nasıl olduğunu. Şöyle jel yapıda. Tamamen jel ama içerisinde sanki mini mini böyle fondöten parçaları varmış gibi minik minik topçuklar var içerisinde. Daha akışkan, saydam bir yapısı var. Uygulamasında web sitesinde şöyle söylüyor. Elinizin üzerine aldığınız bir miktarı öncelikle fırçanızla, fondöten fırçanızla dağıtarak, yayarak sonrasında uygulayın diyor. Ben de dediği gibi yapacağım. Şimdi kabuki bir fondöten fırçası aldım. Bu Nascita Pro'nun 259 numaralı olan, bu şekilde olan fırçası. Şimdi bununla ürünü önce elimin üzerinde şöyle dağıtıyorum. Bakın. Kapsüller parçalanarak renk vermeye başladı. Şöyle bir ton oldu. Çok koyu değil. Şimdi bunu yüzüme uygulayacağım. Evet, bu 40 numara olan, 040 numara olan Light to Medium Natural Skin Undertones diye geçen rengi. Elimin üzerinde sanki hiç rengi yok gibi gelmişti. Ancak şu anda yüzüme uyguladığımda gayet güzel bir rengi varmış. Hatta oldukça da iyi oldu bence tonu. Çok koyu bir ton değil. Gördüğünüz gibi bakın buradaki renge. Bu yüzümdeki hani o kızarıklık pembeliği alarak bayağı bir eşitledi aslında. Boynumda daha dengeli bir hale getirdi. Birazcık daha alacağım üründen. Bu arada böyle serum yapısında olduğu için hafif böyle cildimde bir serinlik hissiyatı yapıyor. Kapatıcılığı sanırım çok fazla olmamakla birlikte ama yine güzel bir ten eşitlemesi yapacağını düşünüyorum. Bir kere hiç fondöten ağırlığı hissetmiyorum şu an uygularken. Evet, sürdükçe fırçadaki o kapsüller de daha iyi dağılıyor ve rengini de daha iyi veriyor bence. Bunu bence kesinlikle süngerle değil, fırçayla uygulamanız gerçekten dediği gibi uygun olacaktır. Çünkü kapsülleri patlatmanız gerekiyor yayabilmeniz için. Sünger o ürünü fazlalığında çekecektir. Fırça bu anlamda çok daha ekonomik oluyor bu tür ürünleri kullanmada. Serumun cildinize tam olarak dağılmasında, fazla o gerekli olan ürünün çekilmemesinde sünger tarafından. O yüzden böyle bir fırçayla uygulamak daha ideal olacaktır dediği gibi. Ya da elinizde de eğer hani elle uygulama performansı sizin için uygun geliyorsa elle de bence uygulanabilir.
Bu arada kapatıcılığı çok da kötü değil. Şurada iki tane böyle minik bir kızarıklığım var. Sivilce izi gibi. Onları da hani hafif bir nötrlediğini gözlemliyorum şu anda. Çok çok kötü değil. Çok hafif uyguladığım halde gayet güzel aydınlık bir görünüm elde ettiğimi düşünüyorum şu anda. Ve hiçbir şey uygulamamışım gibi. Gerçekten cilt bakımı yaparken bir serum sürmüşüm hissiyatı var. O böyle ferahlığı, o nemliliği hissediyorsunuz cildinizde. Güzel bir dokusu olduğunu düşünüyorum. Duruşu bu şekilde şu anda tenimdeki. Çok ince yapılı, çok güzel bir fondöten. Şöyle söyleyebilirim, yani bu tamamen yaza uygun bir ürün. Hem böyle cilt bakımı yapsın hem de böyle cildimde bir ton eşitlemesi yapsın. Çok kalın ürünleri sevmiyorum diyorsanız eğer düşünülebilecek bir ürün olabilir. Bu şekilde duruşu 0.40 olan numarasıydı kullandığım. Tam ismini de söylersem eğer size Skin Enhanced Luminous Tinted Serum olarak geçiyor bu. 5 mililitrelikte elimdeki boyu, bendeki de 0.40 numarasıydı kullandım. Kapatıcı olarak kendi kapatıcımı kullanacağım. Bu aralar elimin sık gittiği Kosas'ın kapatıcısını kullanacağım. Revealer Concealer 3.5 numarası elimdeki. Onu çok hafif göz altlarıma geçeceğim. Şuraya da biraz bırakıyorum. Bunu da mini parmak süngerimle dağıtıyorum hemen. Evet, bu şekilde kapatıcıyı da geçtikten sonra şimdi üzerinden çok hafif bir pudra geçeceğim. Pudra olarak yine Wet n Wild'ın pudrasını kullanıyorum. Çok sık elimin gittiği pudra olduğu için bunu kullanmayı da sevdiğim için bundan birazcık kullanacağım. Yine Nascita fırçamla hemen çok hafif göz altlarına ve biraz da alnıma uyguluyorum. Göz makyajı için de Huda Beauty'nin Nude Obsessions paletini kullanacağım. Bu elimdeki medium olanı. Şöyle size renklerini göstereyim. Bu kızıllı tonlar olduğu için yine benim sevdiğim renklerden. Hafifçe makyajımı, göz makyajımı tamamlayarak diğer Rose Inc ürünlerine geçmek istiyorum hemen. Öncelikle şuradaki renkten alarak, yukarıdaki şuradaki renkten alarak birazcık bunu göz kapağıma geçeceğim. Şimdi şuradaki koyu renkten biraz alıyorum, mat renkten. Onu da dış köşeye yerleştireceğim. Sonrasında buradaki açık aşağıdaki ışıltılı renkten alıyorum. Bakır gibi bir renk. Onu göz kapağımın üzerine geçeceğim. Ardından buradaki gold renkten alıyorum birazcık. Yine ışıltılı renkten. Onu da göz pınarına yerleştiriyorum. Son olarak da buradaki daha böyle bir bronz bir renk var. Yine ışıltılı olan. Ondan alarak dış köşeye de biraz bunu koyuyorum. Şimdi yukarıya geçtiğim renkten, şuradaki renkten alıyorum biraz fırçama, yassı fırçaya ve göz altıma da çok hafif ekleyeceğim. Ve dış köşeye geçtiğim daha bronz renkten alarak onu da dış köşeye doğru ekliyorum. Bu şekilde far kısmını tamamladım. Bu paletin renklerine ben bayılıyorum. Gerçekten çok kullanışlı bulduğum bir palet. Özellikle ışıltıların performansı çok güzel. Asla dökülmeyen bir palet. Bunu kullandıktan sonra şimdi geçelim maskarayla göz makyajını tamamlamaya. Maskara olarak Sweed'in bu maskarasını kullanacağım. Bu Cloud maskara olarak geçen ürünü çok merak ediyordum. Çokça gördüğüm, duyduğum, çok övülen bir markaydı. İçerikleri bakımından da doğal içerikli olmasından dolayı merak ettiğim bir markaydı. Cloud Mascara Black olarak geçiyor. Bu üzeri böyle bulutlu bir ambalajı var. Şöyle fırçasını size göstereceğim.
Plastik küçük çok ince kılları olan, yani silikon kılları olan aslında üzerinde böyle çam ağacı görüntüsündeki bir fırçası var. Şimdi bakalım bunun üzerine hiç maşa kullanmadan ben direkt kirpiklerime uygulamak istiyorum nasıl olacağını. Tabii ki ilk kullanım olacağı için biraz ıslak olabilir. Islak olduğu için de çok büyük bir performans da göstermeyebilir ama deneyerek görelim hep birlikte. Maskara ilk uygulamada tek katta bu şekilde. İkinci kez ambalajın içerisine sokmadan tamamen uyguladığımda böyle görünüyor. Bence çok güzel. Tarak kısmını özellikle fırçanın böyle kirpikleri tutmasını ve uygulamasını çok beğendim ben. İkinci katı da tekrardan geçeceğim üzerine. Önce diğer gözümü uygulayıp ikinci katı geçerek geri dönüyorum. Evet, maskaranın uygulanmış hali bu şekilde. Ben çok beğendim. Gerçekten uygulama pratikliği bakımından ve kirpikleri böyle uzun, tel tel ayırmadan yine böyle yoğun da gösteriyor ama çok da birbirlerine yapıştırmıyor. Bu şekilde Sweed maskaranın da uygulanmasını sizlere göstermiş oldum. Şimdi ardından geçelim bir bronzer uygulamaya. Bronzer olarak Westman Atelier'in çok beğendiğim renklerinden bir tanesi olan Biscuit rengini sizlerle birlikte uygulayacağım. Burada bugün ilk kez uygulayacağız. Ambalajlarına bayıldığım bir marka. Gerçekten oldukça kaliteli ambalajları var. Böyle metal ve mıknatıslı bu şekilde kendi kendine kapanabiliyor. Şu şekilde göstereyim size. Çevirerek açıldığında böyle. Ne kadar ürün var onu da göstereyim. Evet, bu kadarcık bir ürün var ama bir krem bronzer için yeterli boyda. Şimdi size rengini de bunun göstermek istiyorum. Şöyle bileğimde göstereyim rengini. Bakın böyle. Yağ gibi yalnız bu arada tereyağı gibi sürüyorsunuz. Çok güzel bir tonu var. Şimdi bunu hemen uygulayalım. Bu tonu oldukça bana uygun bir ton. Hafif böyle sıcak. Çok soğuk bir bronzer tonu değil. Yani hem kontür hem bronzer arası uygulamaya müsait. Şuraya biraz daha geçelim. Bir de şuraya geçiyorum hafif. Çok güzel kapanıyor yalnız mıknatısı. Çok güzel kapanıyor. Şimdi bunu yine ben bronzer ve kontür krem ürünleri dağıtırken kullandığım, çok da beğendiğim, bu anlamda çok beğendiğim bir fırça olan Real Techniques'in Expert Face Brush ile kullanacağım. Bunu 200 numaralı olan fırçayı ben gerçekten çok seviyorum. Şöyle dağıtarak sizlere tonunu da göstereyim. Bakın. Yok gibi ama var gibi. Öyle güzel dağılıyor ki. Şu göz kenarlarını da dağıtıyorum. Daha yukarı çekik göstermesi için. Evet, bu haliyle bronzer var gibi ama yok gibi çok güzel dağılıyor yalnız, harika bir renk. Çok çok beğendim ben. Çok doğal duran bir gölge veriyor sadece orada. Hafif böyle bir bronz etkisi. Kızıllık yok içerisinde kesinlikle. Sıcak bir tonda ama kızıllığı hiç olmayan çok güzel bir renk. Hatta buradakini de biraz alayım.
Biraz daha uygulayayım. Evet, şimdi bunun ardından artık Rose Inc ürünlerinin <laughs> devamına geçebiliriz. Rujları sona bırakıyorum kullanmayı. Şimdi gelelim bu büyük kutuyu açmaya. Çünkü içerisinde bir tane allığımız var. Ona bakacağız. Hemen şöyle kutuyu açarak sizlere göstermek istiyorum. Evet, içerisinden bu şekilde çıkıyor. Bir tane allığı var, bir tane ruju var. Bir de bunun içerisinde yine allığı ya da highlighter'ı bunun içerisinde var. Şöyle bir paket içerisinde, yani kendinden taşıma çantası içerisinde çıkıyor. Sırasıyla ürünlerin hepsine bakacağız. Ben şöyle kutudan çıkarayım ürünleri. Evet, bu çantası bu şekilde böyle etrafı metal olup hani kendinden açılıp kapanabilen şekilde olan çantalardan. Makyaj çantanız içerisinde de rahatlıkla taşıyabilirsiniz ürünleri. Bir tane highlighter var. Bir tane de heliotrop rengindeki allığı var, krem allığı. Bir de benim elimde krem allığı vardı. Onu da hemen açalım. Azalea allığımızı şöyle. Bu ürünlerin en güzel tarafı içlerine tekrardan dolum yapabiliyorsunuz. Aslında böyle bir yeniden kullanılabilir ambalajlara sahip olmaları dolayısıyla da beğendiğim bir marka olduğunu söyleyebilirim. Öncelikle Azalea rengini sizlere göstermek istiyorum. Şu şekilde mıknatıslı ambalajları. Şöyle bir yarım daire gibi. Böyle bir tonda. Bu Azalea rengi. Yanında da diğer heliotrop rengini göstereceğim. Şu şekilde. Burada gördüğünüz heliotrop rengi. Bu da Azalea rengi. Şimdi renklere bakalım. Önce heliotrop olandan şöyle parmağımı alıyorum. Ve bunun da rengine şurada bir bakalım. Çok tatlı bir tonda. Bu böyle herkese gidebilecek bir renk. Şurada gördüğünüz. Şimdi Azalea rengine de bakalım. Bu bayağı bir koyu. Evet, bu şekilde bayağı kızıl bir tonda ama bu da güzel olacaktır. Şimdi bunları sırasıyla uygulayacağım ben. Önce açık rengi uygulayalım. Açık renkten ben şöyle parmağımı alıyorum heliotrop rengini ve böyle uygulayacağım hafif hafif. Parmakla uygulayarak yerleştireceğim. Kremsi dokuda ama ışıltısı yok bu arada içerisinde. Hiç sim yok içerisinde. Sürdüğünüz zaman krem ama sanki pudraymış gibi duruyor. Yani böyle çok ilginç bir yapısı var. Normalde kremsi olan allıklarda o böyle sanki içerisinde kendinden çok fazla o jel yapıdaymış gibi o parlaklığı, gloss yapıyı çok fazla hissederiz ya. Bunda kesinlikle öyle değil. Sanki pudra sürmüşsünüz gibi oluyor sürdükten sonra. Bu tarafta heliotrop rengini uyguladım. Şimdi diğer tarafta azalea rengini hemen uygulayalım. Bu daha koyu bir renk olduğu için onu daha az alarak önce uygulayacağım. Bayağı bir koyu. Ama güzel de bir renkmiş. Hatta bu farla daha çok yakıştı bence.
Bunu fırçayla da uygulayabiliriz tabii ki. Yani o Duo Fiber fırçaları krem allık kullanırken çok seviyorum ama elle de gayet güzel oldu. Şimdi bunu biraz biraz dağıtalım iyice. Yedirelim. Aa, bu renk çok güzelmiş ya. İyi ki bunu almışım. Azalea rengini çok sevdim. Bakın böyle. Tam bir yaz rengi. Ama açık tenliyseniz, eğer daha açık bir ton istiyorsanız, daha natürel, hani günlük makyajlarda daha doğal olsun diyorsanız Heliotrop rengi de gerçekten o da çok başarılı bir renkmiş. Heliotrop da bu şekildeydi. Şurada gördüğünüz. Diğer tarafta Azalea rengi. Tabii ki arttırılıp çoğaltılabilir. Renk daha farklı gösterilebilir. Şimdi ben bu Azalea'dan biraz daha alarak bu tarafa ekleyeceğim. Eşit olması için. Ama Heliotrop'a da bayıldım ya. Gerçekten bayıldım. Çok farklı renkleri var. Güzel tarafı bunlar yerinden çıkarabiliyorsunuz yuvalarından. Bunu çıkardığınız zaman alttan şöyle iğneyle hemen pıt diye çıkardığınız zaman mıknatısı üzerine tekrardan başka renk aldığınız allığı da takabilirsiniz üzerine bittikten sonra. Bu anlamda da bence ambalajları tekrardan kullanılabilmesi açısından, çevreye de duyarlı ürünler olmasının açısından da beğendim. Şöyle elimde kalanları burun üstüne geçeceğim. Süngerle de uygulanabilir bir ürün. Hatta şöyle hafifçe süngerle daha eşit dağıtalım. Ürünü kesinlikle ten ürünü yerinden kaldırmıyor ama muhteşem duruyor. Rengine bayıldım ben. Çok güzel bir rengi var. Çok güzel bir tonu var. Böyle çok koyu gibi görünüyor ama asla öyle değil. Dengeleyebiliyorsunuz yüzünüzde. Gördüğünüz gibi bakın ne kadar çok sürmeme rağmen çok da güzel durdu. Ben renge bayıldım. Harikaymış. Her ikisini de çok beğendim. Şimdi allıklardan sonra geçelim highlighter'ını uygulamaya. Highlighter'ı da yine aynı ambalajda. Bu da Prismatic Highlighter olarak geçiyor. Şöyle rengini size göstereyim. Şimdi rengine, dokusuna bakalım nasıl. Bunu da şurada göstereceğim. Böyle şampanya tonlu gibi. Çok fazla aşırı böyle bir ışıl ışıl sim yok içerisinde. Hafifçe şuraya ekliyorum. Ama aydınlatıcısı güzelmiş. Gold tonlu bir yansıması var. Şampanyadan golda kaçan bir yansıması var. Çok doğal ya. İyi ki bunları açtım. Tam yaz uygulaması için ideal olacak. Yoksa yazı geçirecektim. Size video çekelim diye beklerken bu ürünleri kullanamadan yaz bitecekti. Şimdi bunları ben bu yaz bol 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 kullanırım. Evet, aydınlatıcının da duruşu görüyorsunuz, yansımasını. Oldukça güzel. Şimdi birazcık da şöyle burun üstüne de koyalım. Hafif şuraya da ekleyelim. Evet, bence güzel oldu. Gayet güzel oldu. Rengine, yansımasına bayıldım. Çok güzelmiş. Bayağı etkili. Buradayken Az gibi göründü koluma sürdüğümde. Ancak oldukça etkili bir rengi varmış. Kremsi dokuda kaymak gibi. Kremsi olduğu için de allıkla birlikte de çok güzel karışıyor ve bence çok sağlıklı duran bir yapısı varmış. Şimdi hemen bunun arkasından geçelim artık rujları uygulamaya. Dediğim gibi bu allık ve highlighter kutusundan çıkan bir ruju vardı. Rujlar da bu arada tekrardan içerisine başka ruj takılabilir ambalajlarda. Şöyle ruju içerisinden çıkarabiliyorsunuz. Ambalajları boş şekilde kullanabiliyorsunuz. Bunları da tek başına bu şekilde de satın alabiliyorsunuz. Şimdi rujlardan bu ambalajın içerisinden çıkan rengi Persuasive rengi. Öncelikle bu Persuasive rengini size göstereceğim. Şöyle rujun rengi. Evet, tonu bu şekilde. Şimdi bunu hemen dudağıma sürerek sizlere göstermek istiyorum. Herhangi bir şekilde kalem kullanmanıza gerek yok. Uçları böyle keskin sivri yapmışlar ya. Çok güzel bir şekilde böyle dudağınıza hat çekiyor gibi oluyorsunuz sürerken. Ben açıkçası uygulama kolaylığını bu yüzden çok beğendim. Çok güzel bir renkmiş bu Persuasive rengi. Şu tokalarımı çıkarayım. Makyajı da daha böyle bir bütün olarak görmek adına. Evet, rujun duruşu bu şekilde. Ben gerçekten çok beğendim bu rengi. Günlükte de rahatlıkla kullanabileceğim, böyle ofiste de kullanılabilecek renklerden bir tanesi. Hiç kötü durmuyor, çok koyu durmuyor. Nude bir tonda ama içerisinde böyle hafif kahvelik barındıran sıcak bir nude tonunda bu. Böyle birazcık kiremite bakan bir rengi var bence. Herkese gidebilecek nötral bir ruj olduğunu düşünüyorum. Ben çok beğendim Persuasive rengini. Şimdi bunu kapatarak hemen diğer rujlara da geçelim bence. Bu arada kapatırken yanlış kapattıysanız izin vermiyor kapanması için. Kendi kendine dönerek mıknatısı uygun şekilde kapattırıyor. Bu da çok kullanışlı bir ambalaj şekli olmuş. Şimdi geçiyorum hemen bu küçük kutu içerisindeki rujlara. Bunu da set olarak almıştım. Limited Edition setler bunlar. Burada içerisindeki iki tane renk de Limited Edition Shades olarak geçiyor. Yani normalde kalıcı koleksiyonda olan renkler değil. Bunlar sadece bu sete özgü olarak çıkarılmış iki tane renk var. Ama bunun dışında Poetic rengi zaten Satin Lip Color olarak geçen serideki var olan renklerden. Bu arada diğer renk için de söyleyeyim. Az önce Satin Lip Color'dan denediğimiz Persuasive rengiydi. Yani dudağımda gördüğünüz renk de kalıcı olan serideki renklerden. Şimdi hemen bunu da açalım ve bakalım. Şöyle size göstereceğim. Bir tane yine ruj kılıfı içerisinde, ruj kabı içerisinde ruj var. İki tane de yanında dediğim gibi içerisine takarak kullanabildiğiniz için bu şekilde farklı renkleri var. Bunların da kendilerine ait kapakları da var. Hemen açarak onlara da bakalım. Öncelikle bu Poetic rengi yine kendi ambalajı içerisinde çıkıyor. Bunları çıkararak yerine diğer rujları takarak kullanabiliyorsunuz. Poetic renginin görüntüsü bu şekilde rengi. Şimdi bunun rengini hemen size göstereyim.
Evet, bu daha somon rengine yakın bir şeftali tonlu bir ruj. Yine benim bayıldığım renklerden bir tanesi olması tabii ki süper oldu. Şimdi diğer iki renge bakalım. Bunlar da limited edition olanlardan. Kendi kapakları olması güzel. Bu şekilde saklanabilir. Hava almıyor yani üzerine kapağı çıt diye kapattığınız zaman. Ama bunları dediğim gibi altından yine diğer ambalajların içerisine takarak kullanabiliyorsunuz. Bu elimdeki renk Seren rengi. Şimdi hemen onu biraz daha koyu bir renk. Hemen onu deneyelim. Bu daha böyle pembelik ve mauve tonları barındıran bir renkte. Daha böyle gül kurusu koyu bir pembe tonunda. Bir diğer ruju da Coquettish adındaki renk. Onu da hemen size şöyle göstereceğim rengini. Bu da Coquettish rengi. Bunu da uygulayalım. Evet, bunda da yine böyle daha soğuk alt tonlu bir gül kurusu tonunda gibi duruyor. Sırasıyla hepsini uygulayalım bunlardan. Ben sanırım Poetic olanı sona bırakmak istiyorum. Öncelikle bu Limited Edition'daki, hatta önce bu Coquettish rengini uygulayalım bence. Hemen dudağımdaki ruju siliyorum ve diğer rengi uyguluyorum. Evet, bu Coquettish renginin dudağımdaki duruşu çok güzel bir renkmiş gerçekten. Bu arada bu birazcık daha sürerken kremsi değil, daha mat gibiydi. Hemen ona bakacağım. Bunlar Rich Refillable Lipstick olarak geçiyor. Limited Edition demiş ama mat değil. Yine kremsi dokudalar. Bu şekilde görünüşü. Bu uyguladığım Coquettish rengiydi. Şimdi bunu hemen silerek ardından diğer Limited Edition renklerinden olan Seren rengini uygulamaya geçiyorum. Bu da Seren renginin dudağımdaki duruşu. Ben bu rengi de çok beğendim. Böyle daha mauve tonlu, daha böyle birazcık daha pembe tonları seviyorsanız eğer, daha koyu gül kurusu tonları seviyorsanız çok güzel bir renkmiş bu da. Şimdi de son renk Poetic olanı uyguluyorum. Poetic olan dediğim gibi kalıcı koleksiyondaki renklerden burada gördüğünüz daha şeftali tonlu olan ve sanırım farlarla da en çok bu gidecek. Hemen bunu da uyguluyorum. Evet, bu da Poetic renginin duruşu. Ben buna bayıldım. Tam bir yaz rengi benim için. Zaten böyle biraz şeftali renkler, tonlar barındıran rujları açıkçası ben yaza çok yakıştırıyorum. Kendime de nedense daha sıcak tonlar olduğu için birazcık daha fazla yakıştırıyorum. Şu anki duruştan çok memnun kaldım. Farlarla da inanılmaz uydu. Ya planlasam bu kadar güzel olmazdı diye düşünüyorum. Çünkü rujları inanın hiç denemeden, test etmeden, elime bile sürmeden bu videoda ilk kez sizlerle birlikte uygulamış olduk renkleri. Tamamen tesadüfen de far paletini bu nude olan Huda'nın paletini seçmek istedim ve gerçekten bu medium tondaki Nude Obsession paleti Bu rujla da çok güzel uydu. Ben tamamen bugün kullandığım bütün ürünlerden aşırı aşırı memnun kaldım. Fondötenin ten ürününün yapısı çok güzelmiş. Bunu kesinlikle büyük boyunda almayı düşünürüm. İndirim kampanyası falan olduğu zaman yurt dışında da böyle zaman zaman indirimler oluyor. O zaman bunu kesinlikle sipariş verebilirim diye düşünüyorum. Onun dışında allıkları çok çok beğendim. Ambalajları da gerçekten çok güzel. Azalea renginin duruşu, canlı duruşu çok güzel. Highlighter'la birlikte böyle tam yaza yakışır böyle bir glowy etki oldu burada. Böyle ışıl ışıl oldu. Kaşımın üstüne de sürdüğüm için çok güzel bir yansıma oldu diye düşünüyorum. Oldukça sağlıklı gösterdi. Onun dışında heliotrop rengi de çok kullanışlı bir renk olduğunu düşünüyorum bu renginde. Özellikle açık tenlerde de çok çok güzel duracaktır. Herkese gidebilecek ürünler olduğunu düşünüyorum. Eğer bu ürünleri merak ediyorsanız umarım sizler için de bunları gözlemlemek, bu ürünleri denemek bu videoda faydalı olmuştur diye düşünüyorum. Yine çok fazla renkleri var. Web sitesi vesaire aşağıya ben linkleyeceğim, ekleyeceğim. Oradan da bakabilirsiniz, inceleyebilirsiniz ürünleri. Bu şekildeydi benim makyaj uygulamam. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım keyifle vakit geçirmişsinizdir. Umarım ürünleri gözlemlemeniz adına da sizler için faydalı olmuştur. Dediğim gibi tüm ürünleri beğendiğim, hiçbirine böyle şüpheyle yaklaşmadığım, çok böyle her gün rahatlıkla kullanabileceğim bir makyaj oldu. İçime sinen bir makyaj oldu açıkçası. Kanalıma yeni geldiyseniz aşağıdan abone olursanız ve bu videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Aynı zamanda aşağıdaki zil işaretine basarsanız her çarşamba ve pazar günü düzenli olarak yayınladığım videolardan ben video yayınladıkça sizlere de bildirim gelmiş olacak. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar hepinize hoşça kalın diyorum.